Evet değerli takipçilerim, bugün Eca Calora Premix su basma işlemini göstereceğim size. Cihazınızda bu şekilde F37 hatası varsa cihazınızın suyu bitmiştir. Bakın şurada da gösterdiği gibi 0.4. O zaman ne yapmanız lazım? Bakın aşağıda şu şekilde ki vanamızı saat yönüne doğru şöyle çeviriyoruz. Evet, şimdi suyumuzu birazcık verdik. AP yazısının kart korumasının gitmesini bekleyeceğiz. AP yazısı kart korumasıdır. Hani cihazınızda herhangi bir olur da elektrik gidip geldiğinde herhangi bir zarar görmesin diye cihaz kendi korumaya alıyor. Ondan dolayı bu şekilde AP yazısı yazarak cihazımızı çalıştırmıyor. Şimdi bu AP yazısının gitmesi yaklaşık 5 dakikayı bulabilir. Eğer ki sizde de bu şekilde olursa korkmayın ha, cihazımız arızalandı demeyin. Şöyle reset tuşuna basarsanız şu R'ye otomatikmen o hatayı, yani AP hatasını otomatikmen silecektir. R'ye basarak reset yapıyorsunuz çünkü. Şimdi bakın cihazımızın şimdi dijital ekran olduğu için şöyle şuradan görebilirsiniz. Şu anda yaklaşık 0.5. Her çizgi 0.5'tir. Bakın burası 1, 1.5, 2 o şekilde devam ediyor. Biz tam şuraya kadar 1.5'a kadar vermemiz gerekiyor. Şimdi su verme işlemine devam ediyoruz. Bakın sola doğru çeviriyoruz şu şekilde. Sola doğru. Evet, 1.5 oldu. Tam 1.5'a 3 çizgi olacak yani. Her çizgi 0.5 su barıdır. Şu anda 2 çizgi ve 3 çizgi. Yani daha rahat o ufak yazıları göremiyorsanız şu anda mesela 2'ye düştü tekrar. Onu hemen tekrar 3 yapalım. Tamam. Şu anda su basıncımız normale geldi. Bunu çok fazla vermeyin. En üste kadar kesinlikle vermeyin. En üste kadar verirseniz buradaki tahliye vanamızdan valfimizi bozarak su atar. Yani sizin ideali olan 1.5'tur. 1.5'a kadar su vermeniz yeterli olacaktır. Daha fazla dediğim gibi verirsiniz. Hani kombinin içerisinde herhangi bir yeri patlatmasın diye buradaki valfimiz otomatikman bozulup şuradan valfimizden dışarıya su atar ki hani o fazla su cihazımıza herhangi bir zarar vermesin diye. Eca Calora Premix Kombi'ye su basma işlemi bu şekilde olur. Dediğim gibi F37 hatasını görüyorsanız bilin ki cihazınızın suyu bitmiş. Alt taraftan bu vanamızı sola doğru çeviriyorsunuz. Saat yönünün tersi şöyle saat yönüne doğru. Kapatırken de saat yönünün tersine doğru şöyle. Çok sıkı böyle şey yapmanıza gerek yok. Normal tatlı bir şekilde sıkıldığını zaten anlarsınız. Bırakın. Çünkü çok zorlarsanız ondan sonra tekrar açmaya, sonuçta musluklar plastik aksam, çok sıkarsanız bu sefer de oraya kaynayarak bir dahaki su verdiğinizde su basma işlemini yapamayabilirsiniz. O yüzden tatlı bir şekilde ne boş gevşek bırakacaksınız ne de çok sıkacaksınız. Bu şekilde su basma işlemini bu şekilde yapabilirsiniz. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.